Dağlarına yıldızlar konuyor geceleyin, ışıklarını dalgaların seslerine yayarken, ırmaklarında bir melodi, bir gevezelik. Denize iner tüm sokaklar, hatları asmalı. Koyları yalarken gövdeni bir serinlik. Eser aşklar denizler boyu, gümüşlü sular, gümüşlü aşklar. Çekilir gecenin koynuna.
Akbelen yok olmasın. Mantar topladım diplerinden, çalı kestim içlerinden. Keçi besledim yapraklarından, Akbelen katliamı son bulsun. Sevda türküsü söyledik korusunda, sevdamızla buluştuk içlerinde. Gölgesinde oturup serinledik diplerinde, Akbelen katliamı son bulsun. Odunları ısıttı bizi, kozalakları tutuşturdu ateşi. Otu bıtırağı doyurdu karnımızı, Akbelen katliamı son bulsun. Jandarma, senin yerin hudutlar. Ormanımız ormansız olmaz, burada bulutlar. Canımızdır yüz yıllık bu ağaçlar, Akbelen katliamı son bulsun. Teşekkür.
Memleketine. Toprak bir başka kokar, çiçek birler bir başka. Arılar bir çiçekten diğerine konar büyük bir aşkla. Can veren bahar kokusu var havada, oksijeni bol, karbon monoksiti yok neredeyse. Ayrı bir telaş evlerde. Bahar temizliğinin kokusu sokaklara sinmekte. Yarış etmekte bahçe duvarlarına yaslanmış sümbül kokularıyla, odalardaki kireç ayranının beyazlığı sokak duvarlarına taşmakta. Ula'da bahar başkadır sevdalısına. Bağına, bahçesine bakıp evini ayranladıysa, borçlarını toparlayıp işini yoluna koyduysa, ha hiç hayır demez çardak altında, ince belli bardakta tavşan kanı demli çaya.
Demirci arastası koca hanardı, anlatmaya değer kendi ritminde. Çeliği raks ettirir ustam efendi, örseyle çekiçlerin ritminde. Demirci ile sarraf yan yana burada. Böyle bir düzenin mimarı nerede? Altınları söndürüyor bir anda kızıl demir çekiçlerin ritminde.
Arka sokak akşamcılar durağı, üç beş memur ile esnaf çırağı. Kendi efkarıyla dönen plağı dinler durur çekiçlerin ritminde. Yazın asmalarla kaplar yazını, kimi kışı bekler, kimi güzünü. Öz bilgi arada dosta sazını, çalar durur çekiçlerin ritminde.
İki yılan hikayesi. Bu da bana anlattığı bir öyküydü. Yılancı Memiş isminde bir e, kişi yaşarmış Muğla'da eskiden. E, yılanlarla e, hiçbir şeyi yok. Yani hiçbir yılan onu sokmazmış. Yılanlarla yani ne oldu? Yani böyle bir doğaüstü gücü olan e, bir kişi olduğundan söz ederdi. Ona ilgili bir e, şiir. Bir yılancı Memiş varmış memleketinde. Küçük yaşta Hicaz'a, oradan da Hindistan'a. Tek başına yürüyüp gidebilirmiş. Yıllar sonra çıka geldiğinde Memiş, yılanları çevresine toplamış. Yılanların içindeki bir güzel, kaybolunca ortalık yerden, tanımayan sormuş durmuş, tanıyanlar sessiz. Yılancı Memiş bulmuş onu kokusundan. İçkisine meze yapmış, oturmuş çilingir sofrasına. Bir hamursuz dağın bir ucunda, bir de büyük bir düden. Denizlerin denizi Gökova'ya açılan bu düdende bir azman yılan uyur. Nasıl uyumazsa o uykusundan gezermiş. Yılancı Memiş'in arslanı. Kim bilir belki bir katili. Ölüp gideli yılancı Memiş, bu yılan da görülmemiş. Ondan beri bir hikaye eskidikçe yalan gelir insana. Hafız Sabri gün doğarken keman çalarmış. Bülbülleri kondururmuş kemanın teline. Yılanları gönderirmiş uğradığı her köye. Önce geçmiş olsuna sonra daha başka yılanları başsağlığına. Son söz, bir e, ailemden bir kişiden daha söz etmek isterim. Doktor Cevdet Nasuhi Savran, babamın büyük amcası olur kendisi. E, Mazhar Osman'la birlikte e, İsviçre'de babası tarafından Muğlalı e, bir e, Muğlalı bir kişi tarafından diyelim o dönemlerde İsviçre'ye tıp eğitimi. Onun e, çok ilginç e, tıp eğitimi ve tıpla ilgili e, çalışmaların haricinde kooperatifçilik, hayvancılık, tavukçuluk şeklinde böyle bazı kitapları da vardı. O dönemlerde okumuş insanların sayısı az belki de. Ama onun en önemli özelliği alıdaverin barudumu saçmamı dediğimiz Muğla türküsünün, şey, şiirinin yazarı olmuş olması.
Hmm.
Nişanlıymış. Muğla'dan e, İsviçre'ye gönderirken nişanlısından da ayrılmak durumunda kalmış. Onun acısıyla yazmış o şiiri, babamın bana aktardığı göre. Benim de halk oyunlarıyla profesyonelliğe yakın bir e, ilgim ve çalışmalarım olmuştu.
Tesadüf en keyif alarak, en zevk alarak oynadığım oyun da Muğla Zeybeği'ydi. Muğla'lı olmanın verdiği bir güzel özellikle belki ama e, çok hoş oldu. Yani öyle bir e, tanışıklık. Bunu da aktarmak istedim. Ortam.
Penceresinde Hacıman Kahvesi. Önünden geçen Muğla.